İzleyelim de birazcık kafa dağıtalım. Bu sorgulamalarla vallahi manyak oluruz arkadaşlar.
Al işte videonun başlığa bak.
Oha! Oha!
Manipüle olmuşsun Mert, geçmiş olsun. Bir doktora yok.
Sikome.
M. Merhaba ben Mert.
Ne?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
Madem şekerden tatlısın, gül o zaman herkes patlasın.
Ronaldo
Hazırlıksız yakalandım.
Ya.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
Madem şekerden tatlısın, gül o zaman herkes patlasın.
Ronaldo ya his lazım.
Çabuk tuvalete gidebilir miyim?
Ah be abi.
Ah be abi harbiden ya bu arada aga.
Çabuk tuvalete gidebilir miyim?
Ah be abla. <laughs> Asla yeni miyim abi? Bir dakika ya.
Wow.
Selim ne yapıyorsun oğlum? Osmanlı'nın haritasını çiziyorum ama bu dünya haritası. Ah siktir. Yeni miyim abi? Vas siktir. Vas siktir. Vas siktir.
I told you. You die for that.
Araba yan yana geldim böyle rın rın ya da böyle falan. B M W kullananlar burada açıklamış işte, konuşmuş işte. Doğru diyor, videolar atılmış, şeyler atılmış.
<laughs> Ananın amı.
Şok oldum.
Ya fren sistemini gör gör gör. Nerede nerede kalite varsa eski arabalarda var abi. Bu yeni üreticiler var ya. Aha.
Listen to me now.
Vas siktir.
Ah be Paul Walker be.
Baba sen ne arıyorsun burada?
Ah be ah be abi.
Ananı arıyorum.
<laughs>
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Nasıl yani? Ebenin körüne giderim Safiye.
Osman'ım nereye gidersin?
Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
Wow.
Of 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 of.
Wow.
<laughs> Ya bu video nereden geldi ya yine?
Çok iyi.
Drop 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 abi drop.
Ah be abi.
Ah be abi.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Süre başladı.
Seni beğeniyorum.
Ya gerçekten teyze hadi oyunculuk da katmış yani performansının içine ama dayı hiç katmamış ya.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ama adam cool yani ha.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Süre başladı.
Ablanın süre başladı demesine dayanamıyorum şu anda. Bir kere daha göremem galiba.
Seni beğeniyorum.
<laughs>
Bırak kendini yedi, bırak kendini.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Asiktir, asiktir. Saate bakma sahnesi çok iyiydi.
Dur ışık tutuyor. Ha.
Emir.
Söyle.
Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun Emir'im.
Gerçekten hayvan yiyen insanları anlayamıyorum. Onlar da canlı, onların da
Az önce izledik bunu. Saniye abimin videosunda. Bane videosu bu.
duyguları var. Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Gir şimdi.
Gireceğim götüne. Ona. Görün ben bunları, Mert gir ona.
O demek ne biçim muhabbet Eray ya?
Oğlum vursana.
Geldim.
Uf, götüme gir işte böyle.
Eray.
Gel bir daha gir, bir daha gir.
Eray.
Ebo, Ebo gel bir daha gir, Ebo gel bir daha gir.
Eray.
Ya yapamıyorum, bu ne beni durduruyor.
Geldim bir kere daha. Yavaş yavaş vur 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 vur.
Ay Eray.
Vur vur.
<laughs> Tövbe stated ya.
Tövbe stated mı?
Tövbe station ya.
Tövbe station popş popş. Neydi lan o çocuk? <laughs> TikTok'ta vardı ya.
Alex.
Neydi ya? Dur dur tövbe.
Alex, Alex.
Dur şöyle yazınca çıkar ya. Tövbe station.
Kanka sorması ayıptır, kaç sevgilin var?
Sen kızlardan mı bahsediyorsun?
Erkeklerden bahsedecek halim yok ya.
Ha. Şimdi pompiş mompiş mi, Tövbe Station falan mı yoksa?
Sormadım sana ya, Allah için.
<laughs>
Alex.
Ne diyor oğlum?
Senin gerçek ismin ne?
Pompiş pompiş mi?
Arkadaşlar benim gerçek ismim gerçekten çok kolay. Саша Меньшиков Александр Дмитриевич родился в Российской Федерации.
Seviyor musun lan?
Yok işte ismim.
Alex hiç sevgilin oldu mu?
Oldu.
Peki hiç aşık oldun mu?
Aşık da oldum.
E ne oldu peki?
Ayrıldık.
Niye?
Ayrıldık.
Niye ayrıldınız?
Terk etti beni ya.
Niye terk etti seni?
Hiç kimse yapmadığım bir şey yaptım ona ya.
Ne yaptın ona?
Şiir yazdım, şiir.
Şiir mi yazdın?
Şiir yazdım.
Oku.
Okuyayım mı?
Oku.
Kara kara gözlerin, yere diyor dizlerin. Bizim eve gel de görsün gözlerin.
Alex senin Alex.
Zort.
Hayatla ayrıldınız mı diye soruyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bitti.
Alex, hayatı affetme diyorlar.
Buyur Sude bek. Ne?
Hayatı affetme diyorlar.
Sude, bir saniye aşkım.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ha, hayatı mı?
Evet.
Tövbe station, pompiş mompiş ezberçi mevşif. Ha, hayatı mı?
Evet.
Tövbe station, pompiş mompiş ezberçi mevşif.
Pompiş mompiş ne ya?
Pompiş mompiş o. Sen şöyle saat iki üç gibi buluşalım, tamam mı? Bugün mü? Yok ya, bugün olmaz. Bugün ya karımla beraber şeyde arabada oturuyoruz işte.
Karım mı?
Bir saniye kankam. Ne?
Karım mı dedin?
Evet karım dedim, ne? Bir sıkıntı mı var?
Yok bir şey.
Emin misin?
Ya.
Alex bebek nasıl? Alex!
Ha, pardon.
Abi, kurgu, kurgu, kurgu.
Ee, Sude'ninki mi?
Hayır. Sude değil.
Bu seninki mi?
Hayır.
Öyle aklıma geldi bir anda arkadaşlar. Bakmış olduk buna da.
Aslında bu yoktu.
Aslında bu yoktu. İçimden geldi.
Şefim pır fena görüyorsun ekranda. Artık işim yok sevdayla efkarla. Belki severdin ya dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Beş marka paralar kalkar. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu masraf. Bedenimiz değil o.
Ay ananın amına koyayım ya.
İki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna, zardan düşelim be abi, sonunda kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
Şükrü mü Ferit mi?
SpongeBob.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
Şükrü mü Ferit mi?
Ferit.
Erik Dalı mı B B L mi?
Ferit.
Jirox mu Eray mı?
Ferit.
Elsa mı Tom mu?
Ferit.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Big Boss
Fotoğraf.
Ah be abi, iyi ki bir tatile gittik be abi. İyi ki iki, üç tatile gittik be abi.
Ah be abi yoksun.
Dört abi. Ah be abi.
Aldı mesesi.
Mal mısın? Anan mal, orospu çocuğu.
Last player standing. Spike down, attacker spawn.
Okay,
Ne?
Oha.
Ne?
Adam mermiyi ikiye böldü amına koyayım.
Aga DeAndre Jordan Brandon Knight'ı öldürdü smaç. Çok fena smaçtı.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani biz bu. Çocuklar size güveniyoruz ama yani biz bok da yaptığımız yok affedersin.
Evde bedava kar yapıyor.
on bir yaşındayken doktorlar eğer hormon iğnelerini vurmazsak bir kırk üçü geçemez boyu, öylece kalır teşhisini koydular. Elinde hormon iğneleri, ayağında topla gezmeye başladı bu teşhisten sonra. Şimdi ise hormondan eser kalmadı. Tamamen organik Lionel Messi şüphesiz dünyanın en iyisi.
Goat.
Just answer an old friend one question.
Messi.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Bu klarnetçi abiyle aynı kişi mi ya?
Oğlum klarnetçi bekliyordum.
Baba orman ke, üzüm ke, su ke, pompa ke.
Gelsin, gelsin.
Hadi lan.
Bir dakika bir dakika. Benim özel... Tamam bana özel de. Bu neydi?
Abi bu neydi?
E beni yedi işte.
Mm, tasty.
Tasty?
Tasty işte. Tadı güzel diyor yani.
Bane.
Biliyorum bana özel olmadığını bu onun. Şimdi geliyor.
When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the fuck? All day, all night, all day, all night.
Ulan Mert. Bizi bitireceksin. Yemin ederim bir gün bitireceğim bizi be.
Роскомздрав не запретит.
Ellerine sağlık Mertom. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Hiç bekletmeden bir de